Evet arkadaşlar, ben Denizli Altın Avcısı. Şu an kamerayı tutan da benim abonelerimden birisi. Yaklaşık 2 senedir bu işi yapıyor. Bu işten geçimini sağlıyor, parasını kazanıyor. O da bu diye başladı işe. Burada işi öğrettik. Şu gördüğünüz kuvarsları öğrettik. Bu gördüğünüz kuvarsları öğrettik. Ne kadar çok kuvars o kadar çok altın. Birebir abonelerimiz yaşıyor, görüyor. Bilimsel olarak ben bu işi internetten inceleyerek öğrendim. Türkiye'de bu iş aktif olarak 2000, 2001 yılları, 1999 yılları o civarlarda başladı. Tencere kapaklarında başladı bu iş. Tencere kapağıyla, kavurma sacıyla altın aramalar başladı. Yani birileri diyor ya yok benden öğrendiler, ben getirdim, ben ettim, ben tuttum. Alakası yok. Yaklaşık 25 yıldır aktif olarak Türkiye'de bu iş yapılıyor. Ben kimden öğrendim? Ben 6 sene önce dereye bu işi öğrenmeye gittiğimde Erhan diye bir arkadaşım nerelerde malzeme aldığını dikkat ettim. Biz derenin içinde arıyorduk. O kenarlardan alıyordu. Sadece panla günde 2 gram altın çıkartıyordu. Dikkatimi çekti. Onun baktığı şekili çözdüm. Neden oralardan aldığını çözdüm. Ertesi gün ilk gittiğimizde akşama kadar 0.35 çıkarttığımız savakla 0.35 çıkarttığımız yerden yer değiştirerek bir günde 5,5 gram altın çıkarttık. Savak dediğimiz olay şu. Kendiniz yapabilirsiniz. Malzeme buraya atılır. Burada yıkanır. İri parçalar buradan dökülür. Alt kata inen altın şu gördüğünüz paspastan aşağı iner. Ama bu çukurlardan dışarı çıkamaz. Bozuk para paspas diyorum ben ona. Petek paspas. Savak sistemi bu. Bu işe başlamak için büyük paralar harcamanıza gerek yok. Birilerine kendinize rehber seçmeye de gerek yok. Hani ortalıkta ustayım diye gezenlere dikkat edin. Eski videolarına bakın. Ne kadar bilgi sahibi olduklarını dikkatli inceleyin. Çözersiniz. Bu işe başlamak için bir kül küreği, bir çapa, bir pan, bir de ayağını çizme. Başka bir şey lazım değil. Güzel bir yatak bulduğunda savak sistemine geçersin. Bir haftada panla çıkarttığın altını savak sistemiyle yarım günde çıkartırsın. Şimdi bir pan yapalım. Dikkatli seyredin. Bu pan yapmak önemli. Keşfe gittiğiniz zamanlar pan yapmayı siz de yapmanız lazım ki altın çıkartabilirsiniz. Çünkü pan yapmasını bilmezsek altını çıkartamazsın.
Yok bu işi ben getirdim, yok ben öğrettim. Hikaye arkadaşlar. Bu iş 99-2000 yılından beri Türkiye'de yapılıyor. Bu işten bir sürü ekmek yiyen insan var. Bu işi TikTok'ta canlı yayın yaparak insanlara öğretmeye çalışan ilk kişi de benim. Daha sonra benim öğrettiğim insanlar, şöyle altın alıyorum. Bakın. Şuraya en üste koyuyorum. En üste. Öğrettiğim insanlar da yayın açıp ustalık taslıyorlar ama ustalık taslayan kişilerin profiline girin. Yukarıdan aşağıya doğru takip edin. Kaç derede altın çıkartmış, ne kadar bu işi biliyor. Benim gösterdiğim derede, benim keşfettiğim derede altın olan bir derede ustalık taslamak kolay. Kendileri dere keşfetsinler. Kendi buldukları derelerde ustalıklarını göstersinler. Bu iş öyledir. Usta da deresini kendisi keşfeder. Bakın. Dört parmağımla tutuyorum. Aynı uneler gibi. Basit. Yok çevireceksin, 8 çizeceksin, daire çizeceksin. Şova gerek yok arkadaşlar. Şunu yaptığın zaman altın sudan 19, taştan da 9 kat ağır olduğu için en dibe iner. Daha sonra panın burnunu aşağıya eğiyorum. O yere basıyorum bakın. Kendi ivmesiyle üstten hafif malzeme sıyırıp götürüyor. Son 2 yılda 2000'e yakın, hatta 2000 kişiyi geçmiştir belki öğrettiğim insan sayısı. Yukarıdan aşağıya doğru benim videoları dikkatli bir şekilde izlediğin zaman farklı farklı şehirler, farklı farklı dereler, farklı farklı insanlar görürsün. Öğrettiğim onlarca, yüzlerce insan görürsün. Hani bu işte kılavuz önemli. Kimisi hazır dereye gider. Orada yok ben size bu işi öğreteceğim, bilmem ne diyeceğim. Kendisi bilmiyordur aslında doğru düzgün. Ama bu işten ticaret yapmak için insanlara bu işi öğretiyorum ediyorum deyip parasını alır. Kimisi benim dereme gider, benim keşfettiğim dereye gidip hazır altını çıkartır. Orada ustalık taslar.
Yani bizim ustalığımızla, bu işten ne kadar anladığımızla videoları dikkatli bir şekilde gezen herkes kendisi görür. Benim anlatmamla, onun bunu bana attığı iftiralarla değil. Videolara girip şöyle dikkatli bir şekilde baktığın zaman kimin ne olduğunu öğrenirsin. Kim nerelere gitmiş, nerelerden altın çıkartmış. Lafa değil icraata bakın arkadaşlar. Lafa değil icraata bakın. Bakın hiç böyle 8 çizmedim. Yok 8 çizeceksin, yok ileri geri yapacaksın. Hiç. Sadece çökertme yapıyorum. Ve şu hareketi yapıyorum bakın. Su üst taraf malzemeyi sıyırıp götürüyor. Malzeme iyice azalınca şunu da yapabilirim. Az bir su alıp küçük bir titreşim verdiğimde bakın demir tozu nasıl akıyor. Az bir su alıp küçük bir titreşim verdiğimde demir tozu nasıl akıyor dikkatli bakın. Hatta şuradan devam edeceğim. Diş olmayan yerden. Demir tozunu tamamını temizleyeceğim. Ha bunu diğer panlarda denemeyin. İnmekanik gold pan bu. Şurada yuva var. Altını buraya kıstırıyor. O yüzden bu işi çok rahat bir şekilde yapıyorum ben. Demir tozunu çok rahat temizliyorum. Diğer panlarda bunu denemeyin. Altın kayar gider. Evet arkadaşlar. Ne kadar çok kuvars o kadar çok altın. Bilimsel yaklaşım, bilimsel. Yok ağaç, yok bilmem ne otu, yok bilmem ne değil. Kuvars eşittir altın artı plaser. Derenin içi değil, derenin dışı. Demir tozuyla altının bir bağı yoktur. Altının bununla bağı vardır. Altını yeryüzüne çıkartan kuvarstır. İnternetten araştırın. Ne kadar doğru söylediğimi birebir göreceksiniz, anlayacaksınız. Takip edin, abone olun. Beni tüm abonelerim, telefon numaramı veriyorum TikTok abonelerime. Gittiğiniz derelerden görüntülü arayabilir. Buraya gelip siz de öğrenebilirsiniz. Herkese bol sarılar, bol nasipler.